Abim bu motorum revizyonlu, içi yeni. Pistonumuz, sekmanımız, sibobumuz, sibop lastiğimiz A'dan Z'ye yeni. Yağ pompamız da sıfır. Tabii ki de garantisi var abim. Abi motoru tak, testlerini yap. Verdiğim motorda herhangi bir sıkıntı, sorun olursa mal benim. Değişimini, iadesini yaparım. Kuruşu kuruşuna da paranı iade yaparım. Sıkıntı yok. Arabana sığmazsa da ben bunu sana bir mektup parasına gönderirim. Palete sararız, göndeririz. Hiçbir sıkıntı da olmaz. Tamircinin kapısına kadar kargocularımız indirir. Sıkıntı yok. Hayırlı uğurlu olsun abi. Ben hemen paketleyip sana gönderiyorum. Tamircinin adresini bana WhatsApp'tan gönder. Kapısına kadar indirttireyim motoru. Hiçbir zarar da gelmez. Sen gönlün rahat olsun. Sıkıntı yok. Sizlere de motor şanzıman lazımsa aksiyon aramıyorsunuz. Bizleri arıyorsunuz. Kapılarınıza kadar mektup parasına gönderiyoruz. Bizlerden almış olduğunuz tüm ürünler garantilidir. Size de 1.6 dizel Euro 5 motor lazımsa sıfır rektifeli şekilde bu motordan da size hazırlar göndeririz. Bizleri takip etmeyi ve takip ettirmeyi unutmayın. Yerimiz Manisa Soma'da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.